Merhabalar, sizlere Teknobil Ar-Ge ekibi tarafından üretilen TEKNO UVOZ cihazını tanıtacağım. UVOZ nedir? UVOZ, UVC ışını ve ozon gazını kullanarak ortamdaki havayı ve yüzeyi hiçbir kimyasal madde kullanmadan dezenfekte eden, elektriksel ve mikrobiyolojik testlerinden başarıyla geçmiş patentli elektronik bir cihazdır. Peki UVOZ hangi alanlarda kullanılır? Genellikle havanın veya yüzeylerin doğal yollarla temizlenemeyeceği kapalı alanlarda kullanılır. Bunlar toplu taşıma araçları, hastaneler, okullar, sinema salonları gibi kapalı alanlarda kullanılmak üzere tasarlanmıştır. UVOZ nasıl çalışır? UVOZ'un UV ve OZ olmak üzere iki modu vardır. UV modu UVC ışınlarını kullanarak içerisinden geçen havayı sterilize ederken insan sağlığı için yararlı olan 0.05 ppm oranında ozon salınımı yaparak ortamdaki havanın sterilizasyon kalitesini arttırır ve hastalıkların bulaşma riskini minimize etmektedir. OZ modu ise ortam ve ortam içerisinde bulunan nesnelerin yüzeylerindeki virüs, bakteri, mite gibi mikroorganizmaların yok edilmesini, dolayısıyla ortamın tam dezenfektasyonunu sağlar. Cihaz bu modda çalışırken yüksek konsantrasyonlu ozon salınımı yapıldığı için ortamda insan bulunmamalıdır. Ayrıca şu an bulaşıcı hastalıkların insanların bulunduğu kapalı ortamlarda sürekli ve düşük konsantrasyondaki ozon salınımı ile önlenebileceği Dünya Sağlık Örgütü ve Japon bilim insanları tarafından etkinliği tespit edilmiş olup virüslü hastalarda ozon tedavisi kullanılmaya başlanmıştır. Bu durum 0.05 ile 0.1 ppm oranındaki ozon salınımı ile gerçekleşir. Şimdi bizzat cihazlarımızın nasıl çalıştığını birlikte görelim. Öncelikle cihazımıza enerji verelim. Burada sistem hazır yazana kadar beklememiz gerekiyor. Evet, şu an sistem hazır. Şimdi ilk modumuz UV'yi devreye alalım. Şu an UV devrede. UV içerisinden geçen havayı dezenfekte edilmiş şekilde dışarı verir. Şimdi UV'yi durdurup ikinci modumuz OZ'u devreye alalım. Şu an ozon devrede. Ozon gazı da yüzeylerde bulunan mikroorganizma ve virüsleri nüfus eder. Yarım saat içerisinde ortamı dezenfekte eder.
İki modu tek başına çalıştırabildiğimiz gibi aynı anda da çalıştırabiliriz. Şu an ozon devrede, UV'yi de devreye alırsak UVOZ devrede. Şu an ikisi de çalışıyor. Cihazımızı durdurmak için de burada bulunan stop butonuna basmamız yeterli. Evet, cihazımızın çalışması bu şekildedir. Şimdi sizlere TEKNO UVOZ'un nasıl ortaya çıktığından bahsedeyim. Bütün dünyayı etkisi altına alan Covid-19 pandemisi döneminde pandemiye karşı nasıl savaşırız sorusuna cevaben Teknobil Ar-Ge ekibi olarak neler yapabileceğimizi düşündük ve ortaya TEKNO UVOZ cihazımızı çıkarmayı başardık. Burada şu ana kadar üretilen farklı modellerdeki cihazlarımızın ilk prototiplerini görmektesiniz. Solumda bulunan cihaz ilk prototipimiz, sağımda bulunan cihaz ikinci prototipimiz, önümde bulunan cihazlar ise üçüncü tip prototipimiz olup seri üretime geçen cihazlarımızdır. Bu seri üretime geçen cihazlarımızın 3 farklı modeli mevcuttur. Birinci modelimiz ev ve iş yeri gibi kapalı alanlarda kullanılmak için tasarlanmıştır. İkinci modelimiz toplu taşıma araçları ve şahsi araçlarda kullanılmak için tasarlanmıştır. Üçüncü ve son modelimiz ise Wi-Fi üzerinden kontrol edilebilen bir cihazdır. Bu cihaz sayesinde cihazın yanında olmadan da kontrolünü internet üzerinden yapabilmekteyiz. Cihazlarımızın çalışma mantığı aynı olup tasarımları farklıdır. Elimden geldiğince size cihazlarımızı tanıtmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.